Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Deniz. Bugün bir anarşi sunucusu açtım. Adı TR Anarşi. Bildiğiniz gibi çoğu Türk anarşi sunucusu kapandı. Ben de buna karşılık olarak bitmedik dedim. Ve bu sunucuyu açtım. Aşağıda sürümle birlikte IP de vereceğim. Anarşi sunucusunu anlatmak zorunda mıyım? Bence çoğunuz anarşi sunucusunun ne olduğunu biliyordur ama ben yine de söyleyeyim. Hile, her şey açık. Tek kural sınırsız eğlence. O kadar. Anarşide böyle hileler yapabiliyorsunuz. Böyle gibi böyle hileler yapabiliyorsunuz. Ben daha ne diyeyim aga. Bence en iyi hile bu Meteor Client. Meteor'un nasıl yüklendiğini hemen göstereyim size. Şöyle Meteor Client. Buraya geldik. Aşağıda Bariton'la Dev Build'ı yüklüyorsunuz. Yüklediniz mi? Hemen Meteor Client attığınızda girebilirsiniz. Ben şu Treasure Track'i kullanıyorum. Strike kullanıyorum. Yani çok iyi ile. Şöyle Treasure Strike. Treasure Strike dışında Anti-Rover, Anti, ama ben bunların çoğunu bilmiyorum. Sadece Kill Aura ile Auto Totem'i kullanıyorum. Player'da da şu Anti-Hunger, Extra Fake Player ve Speed Mining kullanıyorum. Bence çok iyi bir hile. Movement'ta da Movement zaten böyle mesela Elytra Fly, Bot Fly böyle bunlarla alakalı. Ben Elytra Boost'u kullanıyorum. Çünkü havai fişek harcamadan tek ateşle kendiniz havai fişek kuruyorsunuz.
Bence iyi. Her neyse, gelene şöyle kit vereceğim. Kitte temel eşyalar var. Macera. Şöyle. Gürüz de var. Gürüz severim. Neyse, fly kit, PvP kit. Zaten PvP kit'in çoğu end chest'te. Şöyle. Bu kırmızılar PvP, maviler fly. Daha bir şey gösteremem. Zaten sunucuyu yeni açtım. Hiç kimse yok. Şöyle sadece şuraya küçük bir highway inşa etmeye başladım. Obsidyenlerle. İnşallah devamı da gelecek diyorum. Videoyu da burada bitiriyorum.